então um, um o. Façam o que quiserem, tradito Bruno Carvalho aos elementos da claque e dias depois, como sabemos, houve o um fatídico ataque à academia... <laughs> <contribution> <foz trap> Ey you know? yo, International school take. Hola, soy de México. Привіт, мы из Украины. Ciao, magyar vagyok. Hoy soy brasileira. Canım evde bir soğuk kahve varsa alabilir miyim ya? Yapayım yani? Olur, Nesquik ama. Teşekkür ederim. السلام عليكم, أنا جاي من Hola, soy boa. Bonjour, je suis française. Hi, I'm from the UK. Media. Hello, I'm from Netherlands. Ciao, I'm Italiano. And Hi, I'm from the US. Hola, I'm Spanish. Oh. No. Benden giden dayı bak bırak. <laughs> Ay, anlamadım başta. Neden? <laughs> Neden ki? I'm Siri, your virtual assistant. I'm Siri, your virtual assistant. Hello Hello, Hello. Hello.

sanmaya çok yaklaşmıştım Aga 8 son Ya oğlum bak bir şey diyeceğim 8 son son Oha ne olur <laughs> <laughs> no, olmasın allahım lütfen ortadoğu gelme ortadoğu gelme <gülüyor> <gülüyor> ETS oynarken ben Elini sıkıp kaldırmaya çalışıyor kan? Bak ha. kalmıyor, ben kapıdan gidiyorum salak olur mu öyle şey? Şuna bak şimdi Bak de. şuna i̇şte bak. Dur bak. bak. bak lan. Bak. Kalma gidiyor bak. Diyor, oraya koy. Beraber diyorum kaldırırız. <laughs> İçine gidiyor. Kalma gidiyor bak şuna. Bak kalma gidiyor. Bak şimdi yok diyor. Şu arkasında. <laughs> Tam bir sapkın ya. nerede nerede? Daha Abi, değil. Dur, daha değil. Şimdi onları kenara açacak, ondan sonra onlara bakıp gelecek. Şimdi şimdi. <laughs> ben Çok ben telefonla konuşuyordum bak. Giriyorum. Bak ben telefonla konuşuyordum. Çık lan. Geliyor bak. <laughs> oh, <laughs> oh, oh. çocuklar sizin evden bir şey çalınca. Her in today I'm you she's a better... Allah derbede de durmak bilmez Besmele çekilir operasyonda Korku nedir ki açtık tanıma <laughs> tekrar bakacağım. Ya bu arada arkadaşlar şu Of ya Ne oldu lan? Şu klavye gg oldu ya Çıkartamadım. He da Klavye gitti bilmez ya. Yılmaz abi de Amerika'da. <laughs> ne alacağız klavye? Güzel klavye söyleyin yeni ya. Kardeşim düğme ye yeni klavye gelmiş. Baba. Devam. President of 2017 you guys. This is I her in today because Allah de durmak bilmez besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık takamam. A few moments later Kanka dur, sana şunu söyleyeyim. Ben 8'e kadar izledim bunları. Gerisinde banlık bir şey varsa bilmiyorum. Yok herhalde. Yoktur herhalde ama söylemiyorum. Oh, oh. You're right. <gülüyor> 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 Fucking hell, you're right. Baba! Belik gezikti mi? Yok. Yok bir şey yok lan. Arkadaşlar tombala çekti bir şey yok. Biye, e biye, bir de papa briye, e briye, e biye, e bi.

Ay. Geçmiş olsun. ne lan? Allah <laughs> Allah. Ne, diyorsun lan? Ya, yakarım lan. Yakarım lan sizi. Allah Allah. Ne oluyor lan? Allah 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 Allah'u Allah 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 Maytap mı lan diyor Allah Allah <gülüyor> Doğru, Allah seksini. Allah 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 bu çok kötü ya Bu ne? Ban çok tekma kötü adı, Yok açıyor. banlık değil Aga İnşallah dur İnşallah şuralara geçeyim ya Ama evet tekme falan var <laughs> <laughs> ne oldu orada? Allah! <gülüyor> <gülüyor> Mom. Ömer, are you okay? My dear son, are you okay? <laughs> Var yok. Oo size bir şey değil mi bu video var ya? Geriye sar tekniğiyle yapılmış ha bu video. Helal olsun nasıl almış. Dedim ben uçtu sandık amına koyayım. Oo fark etmediniz mi? Ya chat ef! Vallahi konuşmayacağım sizle. Tamam mıyız? 6 son. <laughs> Ay, son, <laughs> Yanlış mı yaptım ben onu? <gülüyor> <gülüyor> <Ne yapacağım? gülüyor> tamam. Biraz daha <az> sıkayım mı? <laughs> tamam. Kafa, tamam. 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 <gülüyor> <gülüyor> Anlamaya çalışıyorum. Ben Anlamaya anlamadım. çalışıyordum. Çok iyi. Ben anlamadım. Boşer boşer. Sadettin tamam. daha iyi. Anlamamam ee, daha iyi. tamam tamam. Baba şu an çok tehlikeli bir şey yapıyoruz ya. Buralar kontrol edilmemiş yani. İzliyorum da <laughs> Nobody shows you love. Yeah, that's so... Sonra elimde kaldı yazık dersin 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 elinde kaldı beyzbol sopası diyor ya bununla hiçbir şey yapamana. bununla topa şöyle hafif dokunsan kırılır bu elinde kalır sonra elimde kaldı yazık dersin. Dersin dersin. Elinde kalır. Böyle bir sopan varsa hiçbir halta yaramaz. Ancak buna su doldurursun. Ucunda şey var, delik var. Şöyle suyu doldurun Pat sıkan. Su tabancası. Çocuklar gibi oynarsın böyle. Böyle sopan çıkartır. Hiçbir halta da yaramaz. At bunu kardeşim. Ama ne yaptın? Formeni aldın. Yuttun. Sonra aha olay bu. Bak olay bu işte. Şöyle tuttun mu? Şöyle. İsterse karşında Amerika'nın en ünlü beyzbol topu atıcısı olsun abi. Gerilirsin. Çünkü formen almış. Dikkat et. Formen. Prostat set. Oğlum bu şeye benzemedi lan. Bizim sponsorlu yayınlar. Senin <laughs> içinde formen. Tek başına formen. Special for men. Everybody. Na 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 na. Na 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 na. Aldın topu. Pardon topu oradan <laughs> şey yapıyorsun. Sen iki elinle tuttuğun halde hala diyelim baya bir mesafe ver topa vuracaksın yani. Vurdun mu? Use the left one best shot <laughs> Geçmişe uçsun abi ne oldu hayırdır ya? Ne olacak şerefsiz 300 milyon ceza yazdı sabah sana. <laughs> Neden? Aa bu kavat gördü nereden gördüyse. <laughs> Dronla, Dronla kavga ediyor dayı kavat diyor drone. <laughs> nereden gördüğü hissediyorum.

Durguna Erik Dalı piknikte <gülüyor> <gülüyor> Elimle kapatmayese bitti Mesaj sırasında Kemal kafa açtırıyorum. Uygular. <laughs> tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Cristiano Ronaldinho. <laughs>